Yani böyle bir şey yapamaz.
Ya o başka bir tartışma konusu ama bazen üniversite yönetimi izin vermiyor ama öğrenciler bunu yapmak istiyor. Ya da şöyle bir şey oluyor. Aynı alanda çalışan başka bir isimle kurulmuş bir topluluk olabiliyor veya o alanı kapsayan bir topluluk olabiliyor. O zaman ikilik olmasın diye üniversite yönetimi izin vermiyor. Mesela bir sosyal dayanışma kulübü varsa engellilik alanındaki kulübe izin vermeyebiliyor.
Vermiyor, evet, onu biliyorum. Ama burada neden hani Eskişehir'in böyle bir şey yaptığını sonra tekrar sorup soruyu cevap alınabilir. Devam edelim yani.
18. soru. Yıl içerisindeki faaliyet türleriniz nelerdir? Birden fazla seçenek işaretleme şansı verdik. Engelliler için sosyal yardım toplama 8 topluluk işaretlemiş.
Bu ciddi bir rakam bizim açımızdan.
Üçte biri yani.
5'te 1.
Beşte biri.
Engellilerin eğitimlerine destek faaliyetleri, yani ders verme, kitap veya ders notu okuma, tarama ve benzeri 15 topluluk bunu işaretlemiş. Okul içi veya dışı engellilik alanı ile ilgili konferans, seminer, panel ve benzeri düzenleme 14 topluluk işaretlemiş. Gezi faaliyetleri yürütme 13 topluluk işaretlemiş.
Bu da
Sergiler düzenleme 12 topluluk. Spor etkinlikleri düzenleme 2 topluluk.
Burada en önemli veriler gezi ve bence yardım amaçlı çalışan toplulukların verisi. Yani bu toplulukların neden böyle çalıştığını gözlemlemek lazım. Yani sadece gezi ve yardım amaçlı çalıştıkları görülüyor yani.
Şu seminer verisi de mesela benim beklentimin üstünde.
Evet, ben de daha fazla bekliyordum.
Ya orada panelde var olduğu için yani konferans, çünkü konferans ufacık bir saatlik bile bir şey hazırlanabiliyor.
13 tane demişler.
Hepsi birlikte alındığı için onun da etkisi olabilir bence.
Ve şöyle var, bence burada genel kamuoyunun etkisi var öğrenci topluluklarının üstünde. İşte mavi kapak kampanyası gibi, işte tekerlekli sandalye parası toplayıp bir engelli öğrenciye vermek gibi işte belediyelerin yaptığı bu tarz kamuoyundaki yansımaların öğrenci toplulukları üstünde de bir yansıması olduğunu düşünüyorum.
Kermesler falan düzenleniyordu bizim Gazi'de eskiden.
Ben de anladım.
Yani bundan kaynaklı o toplulukların yardım amaçlı işte mavi kapak kampanyası, işte dediğim gibi tekerlekli sandalye gibi eğilimden bu yanıtların çıktığını düşünüyorum ve bunların ciddi hani irdelenmesi lazım yardım amaçlıların özellikle.
Engellilikle ilgili.
Devam edelim.
Aslında bu şey devam ediyormuş. Empati etkinlikleri düzenleme 21, konser 15, konser 5, üniversite medyası yoluyla farkındalık 18, sınavlarda okuyucu bulma 7, eğitimler düzenleme işaret dili ve benzeri yani 17, diğer diyen de 6.
Burada şey var. Mesela şey dikkatimi çekti benim. Dedi orada okuyucu bulma. Bu üniversitenin görevi midir, topluluğun görevi midir?
Mesela.
Normalde bölümün görevi olması gerekir.
Yani işte bu mesela bunu yapmamalı üniversite öğrenci topluluğu. Bunun için aslında üniversite öğrenci topluluğunun, engelli öğrenci topluluğunun rektörlük makamına bunun rektörlüğün sağlanmasına yönelik faaliyetlerde bulunması lazım. Bence en önemlisi bu burada.
Yani şöyle bir sayı da var. Empati etkinlikleri düzenleme. 21 topluluk bu yolu kullanıyor.
Yani bir saat birinin yerine kör, bir saat birinin yerine işitme engelli. Ama otistik olamıyorlar. Bunu aynen.
Çok yüksek bir rakam. Bunu analiz etmemiz lazım. Yani yorumlamamız lazım.
Devam edelim.
19. soru. Üniversitenizdeki engelli öğrenci birimi hakkında bilginiz var mı? Böyle bir birimden haberdar değilim. %13.33 4 topluluk yanıtlamış. Böyle bir birim olduğunu biliyorum. Fakat faaliyetleri hakkında fikrim yok. %30 9 topluluk yanıtlamış. Böyle bir birim olduğunu biliyorum ve faaliyetleri hakkında bilgim var. %56.67 diyen 17 topluluk mevcut.
Yarısının birimin hani işleyişinden, yaptığı etkinliklerden haberdar olduğu, bir kısmının var olduğunu bildiği ama hiçbir bilgisinin olmadığını gözlemliyoruz.
Büyük ihtimalle o bilgisi olmayan toplulukların üniversitelerinde engeller birimi çalışmıyor. O yüzden bilgisi yok.
Büyük ihtimal öyle, biz de öyle düşünüyoruz.
Çünkü engelli öğrenciler bile ulaşamazken topluluklar nasıl?
Aynen. Devam et. Evet.
20. soru. Üniversiteniz engelli birimi ile ortak faaliyetler yürütmekte misiniz? Evet diyen %56.7 16 topluluk mevcut. Hayır diyen %44.83 13 topluluk mevcut.
Burada da aslında yarı yarıya bir rakamın çıktığını, hani birçoğunun yürüttüğünü, birçoğunun yürütmediğini görüyoruz. Ki bence aynı Turgay'ın dediğine denk geliyor. Eğer engelli birimi aktifse öğrenci topluluğu da bu aktiflik içinde beraber çalışabiliyor o üniversitede.
Ya çünkü şöyle bir durum var zaten. SKS bünyesinde faaliyet gösterdiği için işleyiş engeller birimi, kulüplerin kurulumu da SKS'den geçtiği için yetkili o kulübü görüyor ve çalışmak için o kulüple iletişim kurmak zorunda hissediyor kendini.
Hı hı. Aynen. Kesinlikle öyle çünkü oradan öğrencileri, hani öğrenciler üstünden şimdi üniversitede şeydir, öğrenci bir şey isterse çok itiraz edilmez. Birim memuru kendi isterse yukarıdan itiraz gelebiliyor. Öğrenciyi örgütleyip onun üstünden birimin faaliyetlerini de aktifleştirebiliyorlar. Bu da ortaya çıkıyor. Devam edelim.
21. soru. Üniversitenizde bulunan engelli öğrencilerin sorunları hakkında bilginiz var mı? Evet diyen %73.33 22 topluluk mevcut. Hayır diyen %26.67 8 topluluk mevcut.
Burada da 8 topluluğun mesela çalıştığı halde bu alanla ilgili hiç şey olmadığını, hani üniversitesinde bu sorun var mı yok mu diye hiçbir bilgisinin, hani bununla ilgili bir çalışma yapmadığını gördük.
Ya az gibi görünüyor 127 ama bence yüksek ya.
Yüksek tabii yani 8.
Yani.
Devam et.
Evet.
22. soru. Varsa bu sorunları çözme konusunda hangi yolları izlemektesiniz? Genel eğilim, sorunları belirlemek yerine gelen sorunlar üzerinden çözüm önerileri üretmek veya bir üst makama sorunu iletmek.
Burada şunu gözlemledik. Toplulukların yanıtlarını tek tek incelediğimizde eğer engelli öğrenci bir sorun iletiyorsa o sorunu çözmeye yönelik uğraşmışlar. Ama genelde işte bizim üniversitemiz erişilebilir değil, biz bununla ilgili çalışmalıyız gibi bir şey yok, izlenim yok.
Geçici çözümler.
Geçici çözümler, işte konferans düzenliyorsak oranın erişilebilirliğini dikkate alıyoruz.
Ama o konferans çözümü sadece.
O konferansı yani o anı sadece ve ciddi bir eğilim bu yönde yani.
Hı.
Devam et.
23. soru.
Son soru.
Üniversitenizin engellilik alanındaki farkındalığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Burada çok ilginç cevaplar var. <laughs>
Genel olarak üniversitelerin yeterli olmadığı, bazı üniversitelerin bu anlamda farkındalığının arttığı görülmektedir.
Burada gene bir şey çıkacak. Raporda yansıtırken isim vereceksek hani bu üniversiteleri yazmak açısından belki sıkıntı çıkabilir. Bazı üniversitelerin ciddi hiçbir şey yapmadığını, bazılarının yavaş yavaş yaptığını, hani birkaç üniversitenin de diğer üniversitelere göre çok önde olduğunu gözlemledik.
Hatta bazıları da bu topluluk sayesinde bir şeylerin yapıldığını da.
Evet. Mesela örnek vermek gerekirse Akdeniz'deki Sosyal Yaşamı Destekleme Topluluğu'nun bu anlamda çok büyük etkisinin olduğunu gördük mesela TÜİ'de. Anket soruları da bitti. Biz genel olarak anketi işte bilgi edinme başvurularını değerlendirdik. Raporda bilgi edinme başvuruları ile ilgili, anketle ilgili yorumları değerlendireceğiz. Yorum yapacağız üstüne, tablolaştıracağız. Belki hani yapabilirsek bilmiyorum, topluluklar için bir öneri formu, çalışma öneri formu gibi bir şey planlıyoruz. Ne kadar gerçekleşir bilmiyoruz. İşte nasıl çalışmalarına yönelik, nasıl etkinlik yapmalarına yönelik bir öneri formu yapıp bunu işte bizim sosyal medya hesaplarımızdan, EGED'in internet sayfasında, engelsizüniversite.org'da yayınlayabiliriz ya da üniversitelerin SKS birimlerine, onların Facebook sayfalarına gönderebiliriz. Bu plan var. Bir de raporun yazılması var. Bizim sunumumuz bu kadardı. Teşekkür ederiz.